Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Sevdiği kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Babam der al gırnatını oğlum, akşama düğün var, yürü Ali Cabbar. Babam der al gırnatını oğlum, akşama düğün var, yürü Ali Cabbar. Sevdiği kız başkasına varmış, oynar el onuyla, çalar Ali Cabbar. Sevdiği kız başkasına varmış, oynar el onuyla, çalar Ali Cabbar.